Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün videonun kapağından da görmüş olduğunuz üzere Orman Binicisi Walkyrie artı Yıldırım Deprem kombinasyonu kullanacağız. Dünyada eşi benzeri bulunmayan klanımızdan Enes kardeşimizin bulduğu bu kombinasyonu sizlerle paylaşmak istedik. Enes dedi ki abi dedi, Orman Binicisi Walkyrie saldırıları yapılıyor. Ben dedi bu saldırıya bir de Yıldırım Deprem ekledim dedi. Daha önce kimsede de görmedim dedi. Bunun bir videosunu patlatalım. Takipçilerin de görsün. Belki yararlanmak isteyenler olur dedi. Tamam dedim Enes. O zaman sen Efsane Ligi'nde iki saldırı patlat. Üzerine aynı kombinasyonla iki saldırıda ben patlatayım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum dedim. Anlaştık ve kayda girdim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Videomuza bolca like atmayı lütfen unutmayınız. Kanalımıza da lütfen abone olmayı unutmayınız. Farklı farklı kombinasyonları sizlere elimizden geldiğince sunmaya çalışıyorum. Evet, videomuza buyurun başlayalım. Efsane Ligi'ndeki saldırılarımız gerçekleşsin. Enes'in canlı savaşıyla başlıyoruz arkadaşlar. on orman binicisi, dokuz Walkyrie, yıldırımlı depremli kombinasyon başladı. Belediye binasının dip tarafında ağır savunmaların yan yana olmasının büyük avantajıyla birlikte yıldırım depremle köyü sildi Enes. Şimdi yavaştan ordu kampına bir Walkyrie gönderiyor. Sol tarafa da bir Walkyrie gönderiyor ve ordusuna yol açıyor. Evet, kombinasyondaki ekipmanları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada orman binicileri, Walkyrie, kahramanlar, Çırak Müdür ve Köstebek savaş alanına gönderilmiş durumda. Barbar Kral'da dev eldiven ve öfke bulunuyor. Kraliçede donmuş ok ve görünmezlik bulunuyor. Koruyucuda sonsuz büyük kitabı ve şifa kitabı bulunuyor. Kraliyet zaten standart bildiğiniz üzere. Benim saldırımda farklı olacak. Ben koruyucuda şifa kitabı yerine öfke taşı kullanacağım. Neden diye sorarsanız şifa kitabım birinci seviye. Evet, sağ tarafa doğru giden kombinasyonla birlikte sol tarafa ayrılan kombinasyon var. İki alandan ilerleyiş sürüyor. Koruyucu özelliğini henüz basmadı. Klan Kalesi'nden buz golemler çıkıyor. Sol taraf zaten derbeder oldu. Sağ tarafta koruyucu özelliğinin bulunması da muazzam. Kraliyet şampiyonu da devam ediyor. Evet, net bir şekilde üç görseli var karşımızda. Köyde hiçbir şey kalmadı. Orman biniciler hem soldan hem de sağdan ilerlerken duvarları açıp kahramanların da içeri girmesini sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım, göreceğiz. Koruyucu bu arada arka tarafa bir sattı. Şimdi kraliyetin yanına geldi. Birazdan bir koruyucu özelliği basacaktır. Evet, koruyucu özelliğini bastı. Şifa büyük kitabı da devreye girdi. Kraliyete can basıyor. Çoklu seken top alındı. Şimdi belediye binasına vurulma işlemi gerçekleştiriyor. Barbar Kral dev oldu. Dev eldivenle birlikte. Evet, belediye binası falan filan temizleniyor. Net bir üç yıldız geliyor arkadaşlar. Sağ taraftan da temizlik askerleri. Kraliçenin özellik var. Kahramanlar hayatta ve bir dakika yedi saniye gibi bir süre var. Yani çok rahat bir üçlük oluyor ve süre arttırımı da muazzam. Eğer ki turnuvalara falan katıldıysanız kullanabileceğiniz, finalde kullanabileceğiniz özellikle bir saldırı. Çünkü süreden bayağı arttırımı var. Şimdi Enes'in ikinci canlı saldırısına geçebiliriz. Şimdi de karşısına belediye binası merkezde bir düzen geliyor Enes'in. Bakalım hangi alanı temizleyecek. Galiba Kaya Saçar X Y bölümünü alır diye tahmin ediyorum. İki tarafında temizliği olabilir. Onun dışında sol taraftaki çoklu cehennem X Y bölümü de olabilir.
Bakalım hangisini tercih edecek Enes? altı tane yıldırım bir deprem kaya saçarı indiriyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Evet, sağ taraftan kaya saçarlı bölümü tercih etti ve çoklu cehennemi de aldı. Şimdi diğer kaya saçarla X yayını alır diye bekliyorum. Bakalım sol tarafı tercih etti. Tabii ki monolit var orada. Çokluyla birlikte monoliti de indirdi. Yıldırımları da hızlı atmanız gerekiyor ki arkadaşlar, İnşaatçı kulübeleri bir tık iki tık temizlik yaparsa inmeyen olabilir. Zaten gördüğünüz üzere köyde bir şey kalmadı. Üst taraftan sağlı sollu Walkyrie temizliğinden sonra merkezden orduyu göndermeye başladı. Şimdi rakip kraliçe etabında. Yani bu temizlikten sonra bu köyün üçlük olmaması bence imkansız diye düşünüyorum ama yine de büyük konuşmak istemiyorum. Klan Kalesi'nden buz golemler geldi. Birazcık oyalayacaktır. Koruyucu özelliğini belediye binasının olduğu etapta kullanır diye bekliyorum. Evet, biraz erken bir özellik bastı. Bir tık bence bekleyebilirdi diye düşünüyorum. Orada öfke kulesi var ya, öfke kulesi devreye girince X ve çoklu cehennemler çok büyük hasar verebilir diye düşünmüş olabilir. Sağ taraftan kraliyetini gönderip oradaki barbar kralı da kelle avcılarıyla birlikte kesiyor. Belediye binası birazdan inecektir. Sağ taraftan kraliyet şampiyonundan ruh tilkisiyle birlikte güzel bir verim elde etti ve hala da ilerleyiş sürüyor. Şimdi belediye binası inmek üzere. Gördüğünüz gibi köstebek de bu alana geldi. Barbar kralın belediyenin zehrine girmemesi güzel oldu. Rakip kraliyet orman binicileri mıhlamaya çalışırken arka taraftan Enes'in kraliyet geldi. Şimdi kraliçe de yavaştan yaklaştı ve köyün tertemiz üçlendiğini belirtebiliriz. Hem kraliçe hem kraliyet şampiyonu hayatta. Dış taraftan uzak noktalara da temizlik askerleri gönderiliyor. Şimdi çoklu okçu kulesi alımı sağlanıyor. Bir yandan da çoklu topu alıyor şu an kraliçe. Kraliyetin özellikle basıldı. Barbar kral sol tarafı tanklıyor. Evet, sağ taraftan temizlik askerleri şimdi gönderildi. Barbar kral ve kraliyet kraliçe işlemi hallediyor. Tertemiz bir saldırı, altı kişi de izliyor. Tabi bizim klandakiler video çekeceğimi biliyordu arkadaşlar. Bir yandan da Enes'in savaşlarını takip edelim. Enes'in bugün sekiz tane efsane lig savaşının yedi tanesi full olmuş arkadaşlar. Bir tane patlamış. Yani bunu da sayıyoruz. Bu son savaşıydı zaten. Evet, sekizde yedi yapmış bu kombinasyonla. Tabi bakalım biz başarılı olabileceğiz mi? Keşke bizim de şifa büyük kitabımız maksimumlara yakın olsaydı da kullansaydık. En azından bir on beş on altı olsaydı da kullanırdım da. Birinci seviye abicim ya. Yani ona seviye versek mi diye düşünüyorum da bir yandan da dev eldiven muhabbeti var bildiğiniz üzere. Evet, Enes'in savaşlar halloldu. Şimdi gelelim bizim savaşlarımıza. Arkadaşlar kombinasyonumuz gördüğünüz gibi hazır. Bir tane güçlendirme iksiri kullandım. Çünkü askerlerimin maksimum olmadığı noktalar vardı. Mesela Walkyrie maksimum değildi. Yıldırım maksimum değildi. Bu doğrultuda böyle bir ilerleme kat ettim. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapsak mı? Bakın elimde güzel mavi cevher var. Mor cevher de az buçuk var. Şimdi ben buradan Şifa Büyük kitabını yükseltebilirim. En azından bir on üç on dört seviyelerine getirebilirim. Ama bir yandan da dev eldiven ve donmuş ok varken ona kullanmak istemiyorum arkadaşlar.
O yüzden kullanmayacağım galiba. Donmuş oka bir seviye veriyorum. Hemen ikinci seviyemi veriyorum. Üçüncü seviyemi veriyorum. Ve artık on yedinci seviyeye getirmiş oluyoruz. Mor cevherden yeterli olmadığı için şu an kullanım sağlayamıyoruz. Dev eldiven de burada tıkanmış durumda. Elimde birazcık mavi cevher var. Hadi gelin biraz da şifa büyük kitabına basalım. Şöyle ikinci seviyeyi rahat atlatabiliyormuşuz. Mor cevher ucu ucuna yetti. Bakalım abi burada da beşinci seviyeye kadar kaldık. Allah'tan kullandığımız mavi cevherler falan azdı da çok bir önemi olmadı. Dostlar şimdi de bizim savaşımıza geçelim. Her şeyimiz hazırmış. Efsane Ligi'ndeki yapacağımız iki saldırıyı sizler için bekletmiştim. Gelen düzene bir bakalım. Evet, gelen düzen bu şekilde. Ulan şansımıza bütün hepsi de dağınık geldi. Neyse şurada kaya saçar X yayı bölümü güzelmiş en azından. Bir sağ tarafa alırız, bir sol tarafa alırız. Bu şekilde buradan çıkarız. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Bir tane atıp daha sonrasında şuraya yıldırımlarımı patlattım. Orayı aldım. Şimdiki etapta şöyle patlatıp şu şekilde yıldırımlarımı da gönderdim. Oradaki topu alamadık maalesef. Şimdi dostlar köyümüze alt taraftan saldırıya başlatabiliriz. Sol tarafa bir Walkyrie atıyorum. Bir de şuraya atıyorum. Şimdi orta taraftan savaşımı başlattım. Hemen askerlerimi gönderdim. Şunu köstebek yapalım. Kraliçe koruyucu da geldi. Müdürü de attık. Zaten hayat taşını müdürden aldığım için arkadaşlar şey yapmadım. Yani müdürden alıyoruz, koruyucuya bir daha hayat taşı bağlamayayım dedim. Bu arada erken bir koruyucu özelliğiyle birlikte destekledim. Sağ taraftan kraliyet şampiyonumu gönderiyorum. Arkadan da şöyle kelle avcılarımı gönderip rakip kahramanları da hızlıca temizlemek istedim. Bakalım kraliyet şampiyonu orada tekli cehennem kulesini rahat alabilecek mi? Alabilecek. Köstebek güzel bir noktada. Sol taraftan ordumuzun ilerleyişi devam ediyor. Şöyle kör noktalara büyücü bırakmaya devam ediyorum. Orman biniciler belediye binasını alacaktır. Köstebek yardımımız da var. Barbar Kral'a bir tekli cehennem kulesi odaklandı. Hemen özelliği bastım. Gayet güzel gittiğimizi düşünüyorum. Arka taraftan minyonlar çıktı. Monolitin orada bize sıkıntı yaratacak cinsten. Şimdi kraliyetten güzel bir verim bekliyoruz. Kraliçemiz donmuş okla birlikte savunmaları sersemletiyor. Gayet güzel ilerliyoruz ama bakalım şu monolit etabı birazcık sıkıntılı gibi gözükmektedir. Evet, ruh tilkisi devreye girdi. Hemen kraliyetin özelliğini basıp monoliti de indirdikten sonra şimdi kafam rahatladı. Kraliçe de minyonların oraya geldi. Kraliyetin vermiş olduğu verime bakar mısınız? Gerçekten ruh tilkisinin farkı çok fazla arkadaşlar. Kraliçemizin özellik var. Temizlik askerlerini acil kullanmamız gereken bir nokta yokmuş. Her nokta temiz. Evet, şöyle askerlerimizi de gönderelim. Kraliçenin özelliğinde buyurun basalım. Öfke taşıyla da birlikte gayet güzel bir verim verdiğini kombinasyonun görüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer savaşımıza geçelim. İkinci savaşımız için gelen düzen de bu şekilde. Hemen bir bakalım hangi etap daha verimli olacaktır. Kaya Saçar X Y'yi bölümü güzel. Üst tarafta çoklu cehennem Kaya Saçar monolit etabı güzel. Bir de zehir kulesi var. Tabii onun hepsine yetişebilir miyiz? Çoklu cehennem kulesini es geçip monolit zehir kulesi hava savunması yapsak daha doğru olacak gibi. Çünkü karo yetmeyebilir arkadaşlar. Şimdi şurayı hemen atıp yıldırımlayalım. Şöyle bir tane daha gönderdik. Orayı hallettik.
Alt bölüme geldik. Şimdi buradan da şurayı almak istiyorum. Şurayı da gönderdim. Of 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 of. Tertemiz oldu be. Vallahi tertemiz oldu. Şimdi alanımızı şuradan daraltıp kartal topunu almaya odaklanabiliriz. Orman binicilerimiz gelsin. Şöyle kahramanlarımız, köstebeğimiz ve daha sonrasında da Walker'lerimizle birlikte hemen çırak müdürümüz. Ordumuz gayet güzel ilerliyor. Kraliyeti soldan atsam ölüme göndermiş olur muyum diye düşünüyorum. Çünkü çoklu top var orada, problem yaratabilir. Şöyle bir koruyucu özelliğini bastım arkadaşlar. Hemen kraliyeti göndermek istememiştim ama gönderiyorum ya. İnşallah o ruh tilkisini orada kaybetmeyiz. Bakalım artık hayırlısı. Merkeze doğru güzel geldik. Evet, burada bir özellik basabilirim. Ruh tilkisi arkada. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam böyle, devam böyle, devam. Arkadan şöyle kelle avcısı gönderdim. İki tane çoklu topu an itibariyle indirdik. Evet, hemen kraliyetin özelliğini bastım. Tekli cehennem odaklanmıştı. Kraliçe çok saçma bir etaba girdi. Barbar kralın özelliğini bastım ama zaten net bir üç yıldız geleceği şimdiden belli diyebiliriz. Şuraya okçuları attık. Kraliçe en saçma sapan noktada ama bizi alıkoyamayacak dostum. Gerçekten alıkoyamayacak. Net bir üç yıldıza ulaştık. Enes'e gerçekten teşekkür ederiz. Böyle bir orduyu bulduğu için ve bizlere haber verdiği için, sizlerle paylaşabildiğimiz için arkadaşlar. Tertemiz bir kombinasyon. Bu arada Barbar Kral teklinin orada kazıcı bir stop dedi. Orada şimdi Anka ile birlikte tekliyi de indirecekler. Kraliçe geliyor. Kraliyet şampiyonunun vermiş olduğu etkiyi görür müsünüz ya? Ruh tilkisi muazzam destek verdi ve oradan çıkmayı da başardı. Bir kelle attım, hemen Tesla'nın dikkatini çektim. Kraliyet can düşmemiş oldu. Şöyle temizlik askerimizi gönderelim. Anka tanklarken kraliyet de arkadan vurmaya başladı. Ruh tilkisi devreye girebilecek mi? Girdi. Ya kraliçeye gerek bile kalmadı ya. Ruh tilkisi kendi başına halletti. Bastım kraliçe özelliğini. Sağda solda hiçbir şey yok. Tertemiz bir üç yıldız. Emeğimize sağlık. Bugün dört tane savaş oldu ve hepsi de üç yıldız oldu. Tebrik ederiz. Bu arada klanımızdaki herkesi tebrik ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstermek isterim. En iyi oyunculara girdim, pardon. En iyi klanlarda şu an Türkiye derecesinde birinci pozisyondayız arkadaşlar. Küresele gelelim. Önemli olan küresel. Hemen şöyle geldiğimizde de küreselde an itibariyle on altıncı sıradaki klanız arkadaşlar. Hedefimiz küreselde ilk ona girebilmek. İnşallah bunu hem biz hem de diğer Türk klanları başarabiliriz, başarılı olabiliriz. Bakalım arkadaşlar, elimizden geleni yapıyoruz. En iyi klanlar arasında dediğim gibi on altıncı sıradayız. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.